Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde radyoaktiviteyi inceleyeceğiz. Daha önceki derslerimizde atomun çekirdeğini bir arada tutan bağlanma enerjisinden bahsetmiştik. Atomun çekirdeğinde bulunan proton ve nötron sayısına bağlanma enerjisini böldüğümüzde nükleon başına düşen bağlanma enerjisinden bahsetmiş ve nükleon başına düşen bağlanma enerjisi büyük olan elementlerin kararlı, çekirdeklerinin kararlı yapıda olduğunu ve nükleon başına düşen bağlanma enerjisi az olan elementlerde ise çekirdeklerin kararsız yapıda olduğundan bahsetmiştik. İşte çekirdekleri bu şekilde kararsız yapıda olan elementlere radyoaktif elementler denilmektedir. Ernest Rutherford yaptığı deneyler sonucunda çekirdekleri kararlı olmayan radyoaktif elementlerin radyoaktif bozulmalar yaparak kararlı hale geçtiklerinden bahsetmiştir. Bu radyoaktif bozulmaları 3 başlık altında inceleyebiliriz. Alfa bozulması, beta bozulması ve gamma bozulması olmak üzere. Şimdi bunları tek tek inceleyelim. Alfa parçacığı yayınlayan radyoaktif bir çekirdeğin atom numarası 2, kütle numarası da 4 birim azalır. Bu reaksiyon sonucunda da çekirdek enerji kaybeder ve daha önce anlattığımız gibi kararlı hale geçmiş olur. Atom numarasının 2, kütle numarasının 4 azalması şekildeki gibi sembolize edilir. Bir alfa bozulması olduğu için alfa işareti kullanılır. Kütle numarası 4 azaldığı için kütle numarası yerine 4, atom numarası 2 azaldığı için atom numarası yerine de 2 yazılır. Tabii bu aynı zamanda helyum çekirdeğine de karşılık geldiği için denklemlerde bu şekilde gösterilebileceği gibi şimdi vereceğimiz uranyumun bozunması sırasında da bozulmasını gösteren denklemde de görüldüğü gibi helyum çekirdeği şeklinde de gösterilebilir. Yani buradaki alfa ışıması görüldüğü gibi helyum olarak yazılmış. Şimdi bu denklemimizi inceleyelim. Burada bir örnek var alfa bozulmasına. Uranyum 238 elementi kararsız yapıdaki radyoaktif bir element. Bu ışıma yaparak kütle numarasını 238'den 234'e düşürdü. 4 tanesi alfa parçacığının içerisinde. Atom numarasını da 92'den 90'a düşürdü. Görüldüğü gibi alfa parçacığının içerisinde de atom numarasının 2 olduğunu görüyoruz. Ve bu durumda kendi dönüşerek toryum elementine dönüşmüş oldu. Tabi bu sırada bu dönüşüm sırasında ortama bir enerji salınmakta ve bu enerji günümüzde uzay araçlarında yakıt enerjisi olarak kullanılmaktadır. Örneğin Voyager uzay aracında yakıt olarak kullanılan plütonyum alfa bozulmasıyla kütle numarasını 4, atom numarasını 2 birim azaltır ve açığa çıkan bu büyük enerjiyle araç seyahatlerine uzun süre boyunca uzayda devam edebilir diyebiliriz.
Buradaki ikinci bozunmamız beta bozunmasıdır. Beta bozunmasının iki türü var. Pozitron yani beta artı ve elektron yani beta eksi olmak üzere. Bu reaksiyonlarda çekirdek enerji kaybeder. Böylece kararlı hale geçer. Bu zaten tüm bozulmaların temel nedeni. Bozulma sonucu açığa çıkan beta ışınları birer parçacık olduğundan elektrik ve manyetik alanda sapma gösterirler. Biraz önceki alfa parçacığı pozitif yüklü bir çekirdekte elektrik ve manyetik alandan dolayısıyla etkileniyordu. Beta bozulması sırasında açığa çıkan da pozitron ve elektron da sonuçta yüklü olduğu için onlar da bir parçacıktır ve elektrik ve manyetik alanda saparlar. İlk olarak beta eksi yani elektron bozunmasına bakalım. Kararsız atomların çekirdeğindeki bir nötron bir protona dönüşürken bu olay gerçekleşiyor. Kararsız bir atom çekirdeği var. Burada atom çekirdeğinin içerisinde protonlar ve nötronlar var. Bu nötronlardan bir tanesi protona dönüşüyor. Tabii bu protona dönüşürken dışarıya bir tane elektron ve bir tane elektron antinötrinosu fırlatıyor. Ve bu sırada da ortaya büyük bir enerji çıkmış oluyor. Denklemimize baktığımızda burada örneğin radyum 226 elementi verilmiş. Görüldüğü gibi bu beta eksi ışıması yaparken beta eksi ışımasının özelliği şöyle: kütle numarası değişmezken atom numarasının bir artması sonucu bu olay gerçekleşmiş oluyor. Görüldüğü gibi burada radyum 226 olan kütle numarası yine 226 sabit kalıyor beta eksi ışıması yaptığı için. Ve bu süreçte atom numarasına baktığımızda 88'den 89'a çıktığını görüyoruz. Çünkü biraz önce de söylediğimiz gibi bir nötron bir protona dönüşmüştü. Yani proton sayısının artması tabii ki atom numarası zaten proton sayısıyla aynı şeyler, aynı kavramlar olduğundan dolayı burada proton sayısının artması atom numarasının artması anlamına da gelmektedir. Beta eksi ışıması sonucu enerji de açığa çıkmakta ve bu enerji yine kullanılabilmektedir. Beta artı yani pozitron ışımasına bakalım. Burada da kararsız atomların çekirdeğindeki bir proton bir nötrona dönüşür. Tabii ki protonun nötrona dönüşmesi atom numarasının azalması anlamına gelir. Denklemde de görüldüğü gibi uranyum 238 beta artı yani pozitron ışıması yaptığında görüldüğü gibi 92'den atom numarası 91'e düşmekte. Kütle numarasında ise bir değişiklik olmamaktadır. Elektron ya da pozitron olsun, bunların sembolleri B eksi B artı şeklinde gösterilebileceği gibi yine denklemlerde karşımıza bu gösterim şu şekilde de çıkabilir. Beta eksi yani elektron ışıması elektron sembolü ile şekilde görüldüğü gibi E0'a eksi 1. Aynı şekilde Pozitron ışıması yani beta artı da elektron sembolüyle 0'a artı 1 şeklinde görüldüğü gibi ifade edilebilmektedir. Burada beta pozitron ışıması ile ilgili olarak son olarak şunu söyleyelim. Burada bir protonun bir nötrona dönüştüğünü söylemiştik. Bu dönüşüm sırasında bir tane pozitron, yani pozitron dediğimiz beta artı parçacığı ve bir tane de elektron nötrinosu fırlatmaktadır. Üçüncü bozunma çeşidimiz ise gama bozunmasıdır. Gama bozunması radyoaktif bozunma sonucu oluşmaktadır yine. Çünkü kararsız elementler kararlı hale geçmek için bu ışımaları yapıyorlar. Bu gama ışımalarının en büyük özelliklerinden biri alfa ve beta ışımaları yüklü olmalarına rağmen gama ışımaları yüksüzdür. Zaten gama ışımasının, gama ışığının ismini elektromanyetik spektrumdan da hatırlayacaksınız. Elektromanyetik spektrum içerisinde en yüksek enerjili ışınlar bunlardı. Dolayısıyla gama ışımaları bir elektromanyetik dalgadır. Elektromanyetik dalga olduğu için yüksüzdür ve elektromanyetik dalgaların gösterdiği tüm özellikleri onlarda da görmek mümkündür. Radyoaktif çekirdeğin enerji kaybederek kararlı hale geçtiği gama bozunmasında atom ve kütle numarası değişmemektedir. Görüldüğü gibi burada magnezyum elementi gama bozunması yapmış. Dışarıya bir elektromanyetik dalga yüksek enerji çıkarmış bu ışımayı yaparken. Fakat kütle numarasında ve atom numarasında herhangi bir değişiklik olmamıştır. Radyoaktif bir madde arka arkaya 2 alfa 4 beta ışıması yaparsa atom ve kütle numarası ne olur denilmiş. Bilindiği gibi alfa ışımasında kütle numarası 4, atom numarası 2 azalıyordu. O zaman 2 tane alfa ışıması yaparsa bu durumda şunu söyleyebiliriz. 2 kere 4 kütle numarası 8 azalırken atom numarası da 2 kere 2, atom numarası da 4 azalacaktır. Bunlar kütle numarasındaki değişim. Alttaki yazdığımızda atom numarasındaki değişimi göstersin. Şimdi yaptığı diğer ışımaya bakalım. 4 tane de beta ışıması yapmış. Yalnız beta eksi ışıması yapmış. İlk olarak beta eksi ışımasını hatırlarsak kütle numarası değişmiyor. Atom numarası 1 artıyordu. Bir tane ışıma da böyle. 4 tane beta eksi ışıması yapması demek hemen kütle numarası ve atom numarasının nasıl değişeceğini hesaplarsak 4 kere 0 0, yani kütle numarasına bu hiçbir değişiklik yapmadı. 0 değişim. Atom numarasına baktığımızda 4 kere eksi 1 eksi 4 yapacaktır. Yani bu atom numarasının 4 artması anlamına gelmektedir. O zaman şimdi toplamda olayı incelediğimizde, yani şu bölgeye beraber baktığımızda alfa ışımasıyla kütle numarası 8 azaldı. Beta ışımasıyla değişmedi. Dolayısıyla toplamda 8 azalmış oldu.
Atom numarası için baktığımızda alfa ışımasıyla atom numarası 4 azaldı. Fakat beta ışımasıyla da atom numarası 4 arttı. 4 azalma ve 4 artma birbirini götüreceğinden dolayı burada atom numarasının değişmeyeceğini söyleyebiliriz. Buna göre sorumuzun cevabı C seçeneğidir. Radyoaktif maddelerin nasıl kararlı hale geçtiklerini öğrendik. 3 farklı ışıma yaparak kararlı hale geçebiliyorlar. Şimdi radyoaktif maddelerle ilgili bazı yeni kavramlar öğreneceğiz. Ama ilk olarak radyoaktif maddeleri genel olarak bir tanımlarsak, radyoaktif maddeler incelendiğinde bazılarının doğal olarak kendiliğinden radyoaktif özellik gösterirken bazılarının dışarıdan bir etki sonucu bozunduğunu görmekteyiz. Böyle olanlara yapay radyoaktif maddeler denilirken kendiliğinden bozunanlara doğal radyoaktif maddeler denilmektedir. Radyoaktif maddelerin bu şekilde bozulmaları sonucunda izotoplara dönüştüklerini biliyoruz. İzotoplara dönüşen bu radyoaktif maddelerin izotopları da çeşitli amaçlar için kullanılmaktadırlar. Bu izotoplardan bazıları kararlı olabileceği gibi bazıları yine radyoaktif özellik gösterebilmekte, yani kararsız yapıda olabilmektedirler. Bunları da kendi içinde yine doğal ve yapay izotop olarak ayırabiliyoruz. Örneğin karbon 14 gibi doğal radyoaktivite sonucu oluşmuş olan izotoplara doğal radyoizotop denilirken, buradaki iyot 129 gibi yapay radyoaktivite sonucu oluşmuş olan radyoizotoplarda bulunmaktadır. Radyoaktif maddelerin yaydığı radyasyon miktarını şekilde de gözüken dozimetre adı verilen bir cihaz ölçmektedir. Ve bu cihaz sayesinde de o izotoptan ne kadar yayıldığı ve etrafındakilere bunun ne kadar tesir ettiği anlaşılabilmektedir. Günümüzde hastanelerde çalışan radyologlar da bu cihazları kullanmakta ve üzerlerindeki radyoaktif madde miktarını, kendi üzerlerine etkilerini bu şekilde anlayabilmektedirler. Radyoaktivite ile ilgili bazı kavramlardan bahsedeceğimizi söylemiştik. Şimdi öğreneceğimiz kavramlar yarı ömür, ortalama ömür ve aktiflik kavramları olacak. Şimdi onlara bakalım. İlk olarak yarı ömürden bahsedelim. Her radyoaktif maddenin bir yarı ömrü vardır. Buna yarılanma süresi de diyebiliriz. Radyoaktif bir elementin çekirdeklerinin başlangıçtaki sayısının yarısının bozulması için geçen süreye yarı ömür denilmektedir. Örneğin burada n tane radyoaktif çekirdek olsun. Belirli bir süre sonra bu radyoaktif maddeler kendiliğinden konumuzun başında bahsettiğimiz alfa, beta ya da gama ışımalarını yaparak normal kararlı hale geçtiklerinde, örneğin uranyum toryuma dönüştüğünde Belirli bir süre sonra bu çekirdek sayısı n'den n bölü 2'ye düşsün. İşte bu çekirdek sayısının tam yarıya düşmesi için geçen süreye yarılanma süresi ya da yarı ömür ismi verilmektedir. Yarı ömür T1 bölü 2 sembolü ile gösterilir ve SI birim sisteminde birimi saniyedir diyebiliriz. Burada radyoaktif maddeler içerisinde bu çekirdeklerden hangisinin bozunacağı ise tamamen olasılıklar üzerine kalmış bir durumdur. Yani buradaki n tane çekirdeğin n bölü 2'si bozunacak. Burada mavi ile bozulmuş olanları görmekteyiz. Kırmızı ise bozulmamış olanlarıdır. Bu kütle içerisinde hangi çekirdeklerin bozulacağı dediğimiz gibi olasılıkla ilgili bir durumdur. Şimdi bununla ilgili bir sorumuz var, ona bakalım. Yarı ömrü 24 gün olan radyoaktif bir elementin 72 gün sonunda yüzde kaçı bozulur denilmiş. Şimdi 72 günlük bir süre var önümüzde ve elimizdeki elementin yarılanma ömrünün 24 gün olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla 72 günün içerisinde 3 tane 24 gün var. Yani 72 gün süresince 3 kere yarılanabileceği bir süre mevcut. O zaman başlangıçta elimizdeki çekirdeğe 100 desek, zaten yüzde kaçı bozulur diye sorulduğu için böyle vermemiz daha da işlemlerimizi kolaylaştıracaktır. Başlangıçtaki çekirdek sayımız 100 olsun. Bu dediğimiz gibi 3 kez yarılanacak. Çünkü bunun için yeterli süre var. Yarı ömrü 24. Bizim elimizdeki süre 72 gün. 3 kez yarılanır. O zaman 100'ü bir kez yarıladığımızda, yani 24 gün, ilk 24 gün geçtiğimizde elimizde kalan çekirdek sayısı görüldüğü gibi 50'dir. Daha sonra bir 24 gün daha geçtiğinde elimizde kalan çekirdek sayısı 25 olacaktır. Bir 24 gün daha geçtiğinde 25 de yarılanacak ve 12,5'a düşecektir. Dolayısıyla toplamda 72 gün geçtiğinde elimizde kalan bozulmamış çekirdek 100'den 12,5 kadar olacaktır. Yani %12,5'u bozulmamış olacaktır. Fakat soru bize yüzde kaçının bozunduğunu sorduğundan dolayı %12,5 arasındaki fark 87,5 olacaktır. Yani bozunan çekirdek %87,5, bozulmayan çekirdek de %12,5'tur. Sorumuzun cevabı B seçeneğidir. Yine bununla ilgili bir örneğimiz var. Bir deneyde kullanılmak üzere yarı ömrü 35 dakika olan bir radyoaktif maddeden 100 mg gerekmektedir. Madde reaktörden alınıp deney yerine getirilinceye kadar 210 dakika geçmektedir. Buna göre reaktörden kaç gram madde alınmalıdır denilmiş. Bu bir önce çözdüğümüz sorunun biraz tersi gibi. İlk olarak burası reaktörün olduğu yer olsun.
Burası da deneyin yapılacağı yer olsun. En sonunda bizim elimizde 100 miligram madde olmalı bu deneyi yapmamız için bu kadarlık maddeye ihtiyacımız var. Başlangıçta reaktörde almamız gereken madde miktarını X diyelim. Burada kullandığımız radyoaktif maddenin yarı ömrü 35 dakika olarak verilmiş ve reaktörden deney yerine gitmek için geçen sürenin de 210 dakika olduğunu görmekteyiz. O zaman hemen şunu düşünelim. Acaba 210 dakikada yarı ömrü 35 dakika olan bir element kaç kere yarılanır? 210'u 35'e böldüğümüzde bunun 6 çıkacağını söyleyebiliriz. Yani 210 bölü 35'ten bu 6 kez yarılanacaktır. O zaman şimdi işlemimizi tersten yapacağımızı söylemiştik. Tersten bunu yapalım. Buraya ulaşmadan önce bir kez yarılandığında 100 kalması için demek ki burada 200 gram olmalı, miligram olmalı elimizde. Bir kez daha yarılandığında 200 kalması için 400 olmalı. Yarılandığında 400 kalması için 800 olmalı. Yarılandığında 800 kalması için 1600 olmalı. Dikkat edelim kaç kez yarılandığına. 1, 2, 3, 4 kez yarılandı. Daha dediğimiz gibi 6 kez yarılanması gerekiyor. O zaman devam ettirirsek bir kez daha 1600 kalması için 3200 olmalı başlangıçta. 3200 olması için de ilk başta 6400 miligramlık madde alınsaydı görüldüğü gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6 kez yarılandığında en sonunda elimizde 100 miligram kalacak ve biz de deneyi bu maddeyle gerçekleştirebileceğiz. Başlangıçta alınması gereken madde miktarının 6400 miligram olduğunu bulduk. Fakat soru bize kaç gram madde alınması gerektiğini soruyor. Miligram gramın binde biri olduğu için bunu grama çevirdiğimizde 6400 bölü 1000'den 6,4 gramlık madde alınması gerektiğini söyleyebiliriz. Sorumuzun cevabı D seçeneğidir.